İnsanlığın sayısı artık on milyarları aşmıştı. Bu rakam Alt Karha yıldız sisteminin kadim türleri için bir kabustu. Uzaylı komutan Niyar, insanların yalnızca varlığıyla bile tüm galaksiyi denge dışına itebileceğini düşünüyordu. Onların hızlı üremesi, zekayla birleştiğinde kontrolsüz bir sel gibi gözüküyordu. Niyar'ın danışmanı Tuhra soğuk bir öneri sundu. Onları sınırla, yaşam alanlarını küçült, genetiklerini yavaşlat, yoksa bir gün hepimizi boğacaklar. Daha radikal olan Ardas ise başka bir çözümün peşindeydi. Sayımız yetmezse onların sayılarını azaltırız. Sessiz bir yıldız savaşı, hızlı bir darbe, onları dize getiririz. Bu planlar kısa sürede insan temsilcisi Murat'ın kulağına ulaştı. İnsanlar dostluk için geldiklerini söylemişti ama karşılarında kendi varlıklarını tehdit eden gizli toplantılar dönüyordu. Bunun sonucunda kısa fakat şiddetli bir savaş patlak verdi. Orion kuşağının karanlık boşluğunda insan filoları ve alt karha savaş gemileri çarpıştı. Lazerler yıldız ışığını gölgeler gibi parçaladı. Gemiler patlayarak sessizliği alevlerle doldurdu. Murat, gemisinin köprüsünde Elvan'a döndü. Bu savaş sonsuza dek sürmez. Onları korkutan bizim sayımız değil, bizim kim olduğumuzu bilmemeleri. Niyar ise karşı tarafı izliyordu. İnsanlar beklenmedik derecede dirençliydi. Ama aynı zamanda ölen her asker sayının anlamsızlığını da ortaya çıkarıyordu. Ne kadar çok olurlarsa olsunlar, tek bir canın kaybı sonsuz bir boşluk bırakıyordu. Çatışmalar günler sürdü. Sonunda her iki tarafta kayıplardan tükenmiş halde barış masasına yeniden oturdu. Murat konuştu. Evet, biz çok kalabalığız. Ama kalabalık olmak açgözlülük değil, çeşitlilik demektir. Bizim gücümüz sayımızda değil, birlikte durabilmemizde. Bizimle savaşmak yerine bizden öğrenin. Biz de sizden öğrenelim. Yoksa hepimiz yok olacağız. Niyar sessiz kaldı. Sonunda gözlerini kapattı ve başını eğdi. Belki de atalarımın korkusu beni de kör etti. Sayılar değil, niyetlerdir belirleyici olan. Biz de yanılmışız. O andan sonra insanlar ve alt karhalılar arasında yeni bir dönem başladı. Artık gökyüzünde savaş gemileri değil, ortak inşa edilen şehirler yükselmeye başladı. Ama Murat'ın zihninde hep bir gölge kaldı. Eğer o ilk barış konuşmasında uzaylılar insanları dinleseydi, savaş hiç yaşanmayacaktı. Ve belki de galaksinin en büyük derslerinden biri de buydu. Korku, sayılardan daha tehlikeli olabiliyordu.